Öncelikle merhabalar dostlar. Podcast kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Konudan pek de uzaklaşmadan tartışmamız Diyarbakır'da bir otobana ismi verilen, kendisi bir vatan haini olan Şeyh Said hakkında konuşacağız. Son zamanlarda ismi pek gündemde. Kendisi Cumhuriyet'in ilk yıllarında mevcut hükümete sözde İslam adı altında İngilizlerle işbirliği yapmış vatan hainidir kendisi. Evet, koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi kaynaklarında da bir hain olarak geçen bir şahsın, ölmüş gitmiş, çok da konuşmak istemiyorum, bir otoban ismine verilmesi açıkçası beni çok üzdü. Bakalım biraz da diğer siyasetçiler ne demiş. Ümit Özdağ, biliyorsunuz kendisi Zafer Partisi'nin başkanı. Ümit Özdağ sözlerinde Diyarbakır'da 12 kilometrelik bulvarda vatan haini İngiliz işbirlikçisi Musul ve Kerkük'ün ana vatana dönmesi için planlanan askeri harekatın arkasında vurmak için ayaklanan Şeyh Said adı Recep Tayyip Erdoğan'ın kabulüyle olabilir. Cumhuriyetimizin 100. yılında genç cumhuriyete karşı ayaklanan eşyanın ismini bulvara verdiniz. Bulvarın ortasındaki meydan isminde Abdullah Öcalan meydanı mı olacak? Alt geçitlere Cemil Bayık ve Murat Karayılan'ın ismini mi vereceksiniz? Diyarbakır'ı Şeyh Said çetesine karşı savunurken şehit düşenleri yargılamayı düşünüyor musunuz? Yaşasın Atatürk, yaşasın Türkiye, Zafer Partisi. Ümit Özdağ'ın konuştukları hakkında çok hak verdiğim konular da var, hak vermediğim konular da var ama çoğu dediği doğru yani. Çok da karışmak istemiyorum. Sonuçta kendisinin dokunulmazlığı var, benim yok. Konu hakkında pek yorum yapmak istemiyorum. Yani açıkçası çok yazık. Şunu da altını çizmek isterim. Diyarbakır Belediyesi kendisi şu an AK Parti'nin kayyumu altında. Yani bunu hükümet tarafından kabul edilmiş bir şey. Çok üzücü bir durum. Bir vatan haininin ismi bir otobana verildi. Utanıyorum. Biraz da Şeyh Said'i konuşmak istiyorum. Şeyh Said bildiğiniz gibi özellikle ümmetçi, İslamcı denilen tayfanın desteklediği bir vatan hainidir kendisi. Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümlerinde vatana karşı silahlı bir ayaklanma başladı. Sonunda da mahkemelerde idam edilmiş bir vatan hainidir. Bugün bu konuyu sizlerle konuştuğum için çok üzülüyorum açıkçası. Birkaç partinin tepki göstermesi benim içimdeki azıcık da olsa öfkeyi dindirse de hala içimdeki öfkeyi, sinir hala geçmedi. Biz bu vatanın evlatlarıyız. Böyle şeylere, bu vatan uğruna binlerce şehidin verip bir aşiretinin, bir cumhuriyet düşmanının isminin o yola verilmesi beni üzdü. Bu konu hakkında benim düşüncelerim böyleydi. Bu konu hakkında görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Beni yargılayabilirsiniz ama benim görüşlerim böyle. Ben kendimi Atatürkçü bir cumhuriyet genci olarak görüyorum. Benle aynı görüşte değilseniz önümde değil. Olur, beni takip etmeyin. Troll olsun diye sonra da bir tane video koyacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Başka bir dünya, burada sınır yok. Bu nasıl güzel kafa, asılı havada.